Kıymetli arkadaşlar, Osmanlı toprak sistemi ile devam ediyoruz. Osmanlı toprak sistemine baktığımız zaman miri topraklar ve mülki topraklar olarak karşımıza geldi. Miri topraklar devlete ait topraklardır. Bu topraklarda alamazsın, satamazsın, kiraya veremezsin, satılamaz, devredilemez, kiraya verilemez. Çünkü bu topraklar devlete ait topraklardır. Mülki topraklara baktığımızda şahsa ait olan topraklardır. Kişiler bu toprakları alabilir, satabilir, vakfedebilir arkadaşlar. Mülki topraklara baktığımız zaman bunlar ikiye ayrıldı. Öşri topraklar, haraci topraklar. Mülki topraklarda öşri topraklar Müslümanlara ait olan topraklardır. Haraci topraklar ise Hristiyanlara yani gayrimüslimlere ait olan topraklardır. O zaman Osmanlı Devleti'nde miri topraklar ve mülki toprakları gördük. Miri topraklar Osmanlı Devleti'ne ait olan topraklardır. Bu topraklarda alamazsın, satamazsın, kiraya veremezsin. Çünkü mülkiyeti devlete ait olan topraklardır. Mülki topraklara baktığımızda bunlar şahsa ait olan yani kişilere ait olan topraklardır. Öşri ve haraci olarak ikiye ayrıldı. Öşri topraklar Müslümanlara ait olan topraklardır. Haraci topraklar ise Hristiyanlara ait olan topraklardır. Mülki topraklarda alırsın, satabilirsin, devredebilirsin, vakfedebilirsin. Kıymetli arkadaşlar, miri toprak çeşitlerine baktığımızda mukata, paşmaklık, arpalık, malikane, yurtluk, ocaklık, mevat, vakıf ve bizim için önemli olan dirlik toprakları vardır. Miri topraklara baktığımız zaman devlete ait olan topraklardır. Bu topraklar satılamaz, devredilemez, kiraya verilemez arkadaşlar. Mukata topraklarına baktığımız zaman geliri doğrudan hazineye aktarılan topraklardır. Mukata topraklar geliri doğrudan hazineye aktarılan topraklardır. Bu topraklarda iltizam sistemiyle arkadaşlar bu topraklar iltizam sistemiyle toplanırmış. Mukata topraklarına baktığımızda iltizam sistemiyle geliri doğrudan hazineye aktarılan topraklardır. Paşmaklık, yaşmaklık, yaşmakları kim giyer? Kadınlar giyer. O zaman padişahın kadınları, kızları, annelerine geliri ayrılan topraklardır. Kıymetli arkadaşlar, paşmaklık toprakları ise padişahın hanımları, Kızları, hanımlarına ayrılan topraklardır. Geliri padişahın annesine, padişahın hanımlarına, padişahın kızlarına ayrılan topraklardır. Arpalık topraklar ise emekli maaşıdır arkadaşlar. Yani askeri görevden ayrıldıktan sonra, memur görevlerinden ayrıldıktan sonra emekli maaşı gibi tahsis edilen topraklardır. Arpalık topraklar emekli olunca verilen topraklardır. Malikane topraklar. Adam savaşa gitti. Osmanlı Devleti adına savaşta başarılar sağladı. O zaman malikane topraklar üstün hizmet bedeli karşılığında verilen topraklardır. Malikane topraklar üstün hizmet bedeli karşılığında verilen topraklardır. Yurtluk, ocaklık toprakları sınırlarımızı koruyan kale muhafızlarına verilen topraklardır. Yurtluk, ocaklık, sınırlarımızı koruyan, sınırları koruyan. Aynı zamanda sınır kalelerinde görevli olan kale muhafızlarına ayrılan topraklardır. Mevat topraklar ise, mevat topraklar arkadaşlar çorak, bataklık topraklarıdır. Mevat topraklar çorak, bataklık topraklarıdır. Kıymetli arkadaşlar, vakıf topraklarına baktığımız zaman vakıf toprakları hayır kurumları ayakta kalsın diye hayır kurumlarına tahsis edilen topraklardır. Bu topraklarda vakıfların yöneticilerine ise mütevelli denir. O zaman vakıf toprakları hayır kurumlarına tahsis edilen topraklardır. Vakıflardaki yöneticilere ise mütevelli diyoruz. Mütevelli. Geldik asıl konumuza. Dirlik, tımar veya ikta toprakları. Kıymetli arkadaşlar, dirlik, tımar, ikta topraklarında hep mantık aynıdır. Devlet sana toprak verir. Bir kısmını kılıç hakkı olarak aileni geçindirirsin. Geri kalan kısmı ile devlete atlı asker yetiştirirsin. İşte biz bu sistem arkadaşlar dirlik, tımar veya Türk İslam tarihinde ikta sistemi denir. Kıymetli arkadaşlar, dirlik veya tımar topraklarına baktığımızda mülkiyet devlete ait. Dirlik sahibi, geliri ise dirlik sahibine ait, ekip biçme ise köylüye ait. Anadolu tımar sistemi olarak Dirlik sistemi olarak Anadolu'ya baktığımızda bunlar toprağın büyüklüğüne göre has, zeamet, tımar olarak ayrılmaktadır. Mesela toprağın 100.000 akçeden fazla geliri varsa biz o topraklara has topraklar diyoruz. 100.000 akçeden geliri fazla ise biz bu topraklara has topraklar diyoruz. Geliri yüksek memurlu kişilere verilen topraklardır. Beylerbeyine, sancak beyine verilen topraklardır. Üst düzey devlet adamlarına verilen topraklardır. Zeamet topraklarına baktığımız zaman geliri 100.000 akçe ile 20.000 akçe arasında bulunan topraklardır. Orta dereceli devlet adamlarına verilir. Kadılara verilen, müderrislere verilen toprak çeşidi gibi düşünün arkadaşlar. Geliri 100.000 akçe ile 20.000 akçe arasında verilen topraklardır. Orta dereceli devlet adamlarına verilir. Kıymetli arkadaşlar, tımar topraklarına baktığımız zaman geliri 20.000 ile 3.000 akçe arasında verilen topraklardır. Geliri 20.000 ile 3.000 arasındaki topraklara biz tımar toprakları diyoruz arkadaşlar. En düşük devlet adamlarına verilir. Geliri 20.000 ile 3.000 arasında olan topraklardır. En düşük devlet adamlarına verilir. Kıymetli arkadaşlar, has topraklar büyük topraklardır. Büyük topraklar olduğu için bir kısmını kılıç hakkı olarak aileme ayırdım. Geri kalan kısmı ile ise arkadaşlar devlete atlı asker yetiştirdim. Örnek verdim. Has topraklar geliri 100.000 akçeden fazla olduğu için bu topraklarda örnek verdim. 50 tane atlı asker yetiştirdim. Zeamet toprakları orta dereceli topraklar olduğu için bu topraklarda 20.000 atlı asker yetiştirdim. Veya 20 tane atlı asker yetiştirdim. Tımar toprakları için en küçük topraklar olduğu için burada ise 3 tane atlı asker yetiştirdim. Örnek verdim. 3 atlı asker yetiştirdim. O zaman düşünsenize Anadolu'nun has, zeamet, tımar olarak bölündüğünü, Anadolu'nun her yerinde has, zeamet, tımar, has, zeamet, tımar olarak bölünürse Anadolu'nun her bölgesinde atlı askerlerle karşılaşıyoruz demektir. O zaman bu atlı askerler bulunduğu bölgelerde güvenlik ve asayişi sağlamışlar. Savaş zamanında orduya katılmışlar arkadaşlar. O halde devlet hazineden 5 kuruş para çıkmadan arkadaşlar hazır atlı birliklerini oluşturmuştur. Yine baktığımız zaman toprağını üst üste ekmeyen, 2 yıl ekmeyen aileden çit bozan vergisi alınır. Kıymetli arkadaşlar, eğer toprağını 2 yıl ekmiyorsan çit bozan vergisi alınmıştır. O halde kıymetli arkadaşlar, çit bozan vergisine baktığımızda diyelim ki toprağını 2 yıl üst üste ekmedin. Devlet geldi senden çit bozan vergisini aldı. O halde bir bölgede çit bozan vergisinde artış sağlanıyorsa, yani çit bozan vergisi çok artıyorsa orada insanlar toprağını ekmiyor demektir. Orada tımar sistemi bozulmuştur demektir. Bir bölgede çit bozan vergisi en aşağı kadar inmişse orada çatır çatır insanlar toprağını ekiyor demektir. Tımar sistemi takır takır işliyor demektir arkadaşlar. Demek ki bir bölgede çit bozan vergisinde artış tımar sisteminin bozulduğunu gösterir. Bir bölgede çit bozan vergisinde düşmeler yaşanıyorsa tımar sistemi çalışıyor demektir. Ama hocam sen toprağını 3 yıl üst üste ekmezsen devlet gelir senden toprağını alır, başka bir aileye verir. O halde 2 yıl ekmezsen çit bozan vergisini verirsin. 3 yıl ekmezsen toprak senden alınır arkadaşlar. Başka bir aileye verilir. Burada amaç şudur. Hocam toprağını ek, çit bozan vergisini verme. O zaman amaç üretimde sürekliliği sağlamakmış. Amaç tımar sistemini çalıştırmakmış. Amaç devlete atlı asker yetiştirmekmiş arkadaşlar. Bu tarafa geçtiğimiz zaman eğitim sistemine baktığımız zaman arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde örgün eğitim ve yaygın eğitimi görüyoruz. Örgün eğitim Osmanlı Devleti'nde belli bir plan ve çerçeve içerisinde gerçekleşen eğitimdir. Belli bir yaş grupları olan eğitimdir. Osmanlı Devleti'nde örgün eğitim kurumlarına baktığımızda bunlar medreseler olur. Medrese. Bunlar harem olur. Bunlar hendesane olur. Yani kıymetli arkadaşlar, örgün eğitim sistemine baktığımız zaman belli bir plan ve program içerisinde olan, belli bir yaş grupları olan eğitim sistemine biz örgün eğitim diyoruz. Medreseler, haremler, hendesaneler, enderunlar.
Enderun belli bir plan ve program çerçevesinde belli bir yaş grupları arasında verilen eğitimlere biz örgün eğitim diyoruz. Bizler medrese, harem, hendesane, enderun örgün eğitim çeşitleridir. Kıymetli arkadaşlar, yaygın eğitime baktığımızda belli bir yaş grupları yok. Süre, zaman da yok. O zaman yaygın eğitim sistemine örnek verirsek arkadaşlar, mesela kahvelerde verilen eğitim, mesela tekkelerde verilen eğitim, mesela mahallelerde verilen eğitim, mesela camilerde verilen eğitim yaygın eğitim sistemiymiş arkadaşlar. Devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nde eğitim sistemine baktığımızda Osmanlı tarihinde ilk defa medrese açan Orhan Bey'dir. Orhan Bey İznik'te ilk defa medrese açacak. İznik'te İznik medresesini açacak. İlk medresedir. Başına ise Davudu Kayseri'yi atayacak. Osmanlı tarihinde ilk defa medrese açan Orhan Bey dönemindeymiş. Orhan Bey İznik'e ilk defa medrese açmış, müderris olarak başına Davud-u Kayseri'yi atamış. Yine 1. Murat döneminde Hüdavendigar Medresesi açılacak. 1. Murat döneminde Hüdavendigar. Yine Fatih döneminde İstanbul'a Sahn-ı Seman Medresesi açılacak. Fatih Sultan Mehmet döneminde İstanbul'a Sahn-ı Seman Medresesi açılacak. Yine Kanuni Sultan Süleyman döneminde arkadaşlar İstanbul'da Süleymaniye Medresesi açılacak. Kıymetli arkadaşlar, bizler medrese öğrencilerine muit, softa, danışment diyoruz arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde medrese öğrencilerine muit, softa, danışment diyoruz. Medrese öğrencilerine verilen isim. Medreseden mezun olunca icazetname dediğimiz diplomayı alırlar. Burada kadı olurlar. Burada müftü olurlar. Burada doktor olurlar. Burada astronom olurlar. Kıymetli arkadaşlar, burada müderris olurlar. O halde medreseden mezun olan öğrenci icazetname aldıktan sonra bölümüne göre kadı, müftü, doktor, astronom, müderris olabilirlermiş arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde ilk defa yabancı okul açan devlet Fransa'dır. Fransa, Saint Bonnet dediğimiz Saint Bonnet dediğimiz okulu açmıştır. Osmanlı tarihinde ilk defa yabancı okul açan Fransa'dır. Saint Bonnet dediğimiz yabancı okul açılmıştır. Kıymetli arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde eğitim medreselerde yapılırdı. 2. Mahmut döneminde ise medreselerin yanında batı tarzında eğitim kurumları açıldı. Rüştiye dediğimiz ortaokullar, İdadi dediğimiz liseler açıldı. 2. Mahmut döneminde eğitimde ikilik başladı. O zaman Osmanlı Devleti'nde eğitimde ikilik vardır. Eğitimde birlik ise Tevhidi Tedrisat Kanunu'yla sağlanmıştır. O halde arkadaşlar eğitimde birlik, eğitimde ikilik varmış. İkilik varmış. Tevhidi Tedrisat Kanunu ile eğitimde birlik sağlanmış. Eğitimde birlik sağlandı. Kıymetli arkadaşlar, demek ki 2. Mahmut döneminde başlayan eğitimde ikilik Tevhidi Tedrisat Kanunu'yla son bulmuş. Kıymetli arkadaşlar, sizlerle Osmanlı Kültür Medeniyet tarihinde toprak çeşitleri ve eğitim çeşitlerine baktık arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.